Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz ve bu Noel Baba'nın tarifinin ikinci bölümüdür. İlk bölümde biz sizinle birlikte şu alt kısmını örmüştük ve kollarını örmüştük. Bugün artık biz sizinle birlikte vücut örmeye devam edeceğiz. Biz 27. sırada kalmıştık. 42 tane sık iğne örerek 28. sıraya geçiyoruz. 28. sırada azaltma yapmaya başlayacağız. 5 tane sık iğne örelim. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğne ördükten sonra bir tane azaltma yapıyoruz ilmeklerin ön duvarlarından. Aynı işlemi tekrarlayarak sıra sonuna kadar örüyorsunuz. 5 sık iğne, 1 azaltma, toplam 6 kez tekrarlayın. Sıra sonunda 36 ilmeğimiz olacak. 28. sırayı bitirdim. 36 ilmeğim var. Şimdi 29-30 sıralar 36 tane sık iğne örerek devam ediyorsunuz. Toplam 2 sıra. 2 sıramı 36 tane sık iğne örerek bitirdim. Şimdi biz 30. sıradayız. 31. sıraya geçiyoruz. 31. sırada azaltma yaparak devam edeceğiz. 4 tane sık iğne örelim. 1, 2, 3 ve 4. Ve bir tane azaltma, ilmeklerin ön duvarlarından bir azaltma yapıyoruz. 4 tane sık iğne, bir azaltma, toplam 6 kez tekrarlayın ve sıra sonunda bizde 30 tane ilmeğimiz olacak. 31. sıramı bitirdim. Şu an 30 tane ilmeğimiz var ve 32-33 sıralar 30 tane sık iğne örerek devam ediyorsunuz. Toplam 2 sıra. Ben 2 sıra boyunca 30 tane sık iğnemi ördüm. Şu an biz 33. sıradayız. Evet, devam ediyoruz. Şimdi kaftanın şu alt kısmını öreceğiz. Bu arada kaftan diye söylüyorum. Yanlış biliyor olabilirim. Ya ceket ya kaftan, şu alt kısmın artık ismi nedir bilmiyorum. Ben kaftan diye biliyorum. Tekrar söylüyorum. O yüzden bu şekilde söylüyorum, kaftan diye. Bu alt kısmını öreceğiz. Şimdi diyelim ki siz şu ipin ikinci ucunu bulamadınız. Yani çok zor çıkmıyor vesaire. O zaman buradan koparın. Bununla örmeye devam edin. Daha sonra tekrar bağlarız ve devam edeceğiz. Ama ben ikinci ucunu aldım. Onunla devam edeceğim. Bu arada belki ikinci topunuz varsa onunla da başlayabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Ama buradan koparırsanız da pek sıkıntı olmaz. Bağlarız. Şimdi şu kaftanın alt kısmını örmek için eğer hatırlarsanız ilmeklerin arka duvarından örmüştük biz 26. sırada. İlmeklerin ön duvarı çıkmıştır. Bakar mısınız? Şurada bir çizgi var. Şu ilmeklerin ön duvarlarından öreceğiz. Eğer hatırlarsanız toplam 42 tane ilmeğimiz var. 42 tane sık iğne öreceğiz ama şimdi burada arttırma yapmamız gerekiyor. İkişer tane yandan yapacağız. Birer tane ön kısmından yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Çok önemli değil. Böyle sayı sayı illa tutturmak zorunda değilsiniz. Önemli olan şu yanlara gelecek ve ön ve arka kısmını biraz daha genişlesin diye.
Örmeyi arka kısmından başlıyoruz. Bunu çevireceğiz ve aşağı doğru. Bakın şuradan başlayacağız. Böyle örmüyoruz. Çevireceksiniz ve buradan öreceksiniz. Şimdi ikinci ipimi alıyorum. Şimdi kırmızı ip olunca yansıma yapıyor maalesef. Yani çok da gözükmüyor, farkındayım. Bir göl <laughs> gösteremiyorum. Şurada bakın ilmeklerin ön duvarları var. Onlardan tutturacağız. Arka kısmından herhangi bir ilmekten ortadan alıyorum. Şimdi bu ipi çıkardım. Bir tane zincir çekeceğim. Bir zinciri çektim. Şu ipi bırakıyoruz. Daha sonra oyuncağın içine yerleştiririz. Şimdi sıradaki ilmeğe bir tane arttırma yapalım. Zaten ortada yaptığımız için bir arttırmamızı yapıyoruz. Bir sık iğne aynı yere batırıyorum. İki sık iğne. Bir tane arttırma yaptıktan sonra şu yan kısmına gelene kadar her ilmeğe sık iğne örerek devam ediyoruz. Şimdi kaç tane olacak bilmiyorum. Göz kararı yapacağız zaten. Bir sık iğne, iki sık iğne örüyoruz. 3, 4, 5. Oyuncak büyüdükçe biraz göstermek de zor. 6. Şurada bakın 6 sık iğnemi ördüm. Şurada sıram bir üste geçiyor. Bunu lütfen karıştırmayın. Çünkü biz dönerek ördüğümüz için ilmeklerimiz bir üst bir alt oluyor. O yüzden karıştırmayın lütfen. Devam etmeyin çünkü burada eğer görürseniz yoktur zaten. Şu düz çizgiden tutturuyoruz. Şimdi 6 sık iğnemi ördüm ve ördüğünüz zaman bu şekilde biraz sıkarsanız en azından bu ilmekler görmek daha kolay olur size. Şimdi nerede? Burada. 6'yı ördüm. 7. Devam ediyoruz. 8, 9, 10. 10 tane bakıyorum. Evet, 10 tane sık iğnemi ördüm. Şimdi 2 tane arttırma yapacağız. Bir ilmeği içine çift batıracağız. Bir arttırma ve sıradaki ilmeğe 2 arttırma. Ördüm. Şimdi tekrar şu orta kısmına gelene kadar her ilmeğe tek sık iğne öreceğiz. Bir sık iğne, 2, 3, 4, 5, 6 bakacağım ve son 7 öreceğim. 7 sık iğnemi ördüm. Şimdi orta kısmına gelmiş oldum. Bir tane arttırma yapıyorum çift batarak yaptık ve devam ediyoruz. Tekrar bir sık iğne, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam, 10 sık iğnemi ördüm. Şimdi burada 2 tane arttırma yapacağım. Çünkü yan kısmına gelmişim. 2 tane arttırma yapıyoruz. Her ilmeğe çift batarak. Bir arttırma ve sıradaki ilmeğe tekrar bir arttırma. Şu an 2 tane arttırma yan kısmından yaptık ve şimdi sona doğru geliyoruz. Tekrar şurada sıkacağım ilmekleri gözüksün diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, şurada buradan da yapacağım bir tane, 9 ve sıramız bitti. Şurada artık sıramızı kapatmak için sadece ilmek kaydırma yapacağız. Şu birinci ilmeğimi alıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Kaydırdık. Ve kaftanın birinci sırasını bitirdik. Şu an biz toplam olarak 6 tane arttırma yaptık. İkişer tane yandan, birer tane önden, arkadan. Önemli değil kaç sayı vesaire, bu yanları önemli değil. Önemli olan şu orta ve yan kısmında arttırmamız gelmesi gerekiyor. Şu an bizde 48 tane ilmeğimiz var ve daha 2 sıra boyunca 48 tane sık iğne öreceksiniz. Ama bunu bu şekilde çevirmiyorsunuz. Aynı ters çevirerek devam ediyorsunuz. 2 sıra boyunca 48 tane sık iğne örün. 2 sıra boyunca 48 tane sık iğnemi ördüm, bitirdim. Şimdi biz bir tane ilmek kaydırma yapacağız. Şuradan ilmeğe batırıyorum. İpimi çıkarıyorum ve buradan da çıkartacağım. İlmek kaydırmamızı yaptık ve ipimizi biraz daha uzun koparıyoruz. Kopardım. Çünkü onu içine saklamamız gerekiyor. Çekiyoruz. Şimdi bu ipi çektim ve şu iç kısmından, bakın bunu çeviriyorum. Gözüküyor inşallah. Şuradan ilmeklerin arasından şu kısma getirmemiz gerekiyor. Daha sonra içine yerleştireceğiz. Şurada ilmeklerden, herhangi ilmeklerden çıkartın şu aşağı doğru gelsin diye. Tığla almaya çalışıyorum ama evet. Şuraya kadar getirdim. Ve artık oyuncağın içine yerleştirebiliriz ikisini de. Şuradan tığla alt kısmına getirdikten sonra şunları içine alabiliriz. Şuradan aldım, çektim. Ve bunu da alıyorum. Ve bunları şurada bağlayabiliriz.
Ve kaftanın alt kısmını ördük, bitirdik. Çok uzun bırakmıyorum iplerimi. Ve şu an biz 33. sıradayız. Şimdi 34'e geçiyoruz. Azaltma yaparak devam edeceğiz. Bu iple devam ediyorum ben. Çünkü ben koparmamışım. Eğer siz koparmışsanız o zaman bağlıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. 34. sırada 3 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2 ve 3. 3 sık iğne ördük. Bir tane azaltma yapıyoruz ilmeklerin ön duvarlarından. Aynı işlemi sıra sonuna kadar tekrarlayarak devam ediyorsunuz. 3 sık iğne, 1 azaltma, 6 kez tekrarlayın. Sıra sonunda 24 ilmeğimiz olacak. 34. sıramı bitirdim. 24 ilmeğim var. Bundan sonra 35, 36 sıralar 24 tane sık iğne örerek devam ediyorsunuz. Toplam 2 sıra. 2 sıramı ördüm. Şu an biz 36. sıradayız. 37.'yi geçiyoruz. Azaltma yaparak devam edeceğiz. Bu arada 37. sıraya geçmeden önce boncuk elyafınızı iyice doldurun. Hele şu yan ayak kısımlarını daha da iyi doldurun. Ve 37. sıraya geçiyoruz. Çünkü ben doldurdum. Siz dolduruyorsunuz. Devam ediyoruz. 2 tane sık iğne öreceğiz. 1 ve 2. 2 sık iğne ördükten sonra bir tane azaltma yapıyoruz ilmeklerin ön duvarlarından. Aynı işlemi sıra sonuna kadar tekrarlıyorsunuz. 2 sık iğne, bir azaltma, 6 kez tekrarlayın. Sıra sonunda 18 ilmeğimiz olacak. 37. sıramızı bitirdik. 18 ilmeğimiz var. Artık burada kollarımızı birleştireceğiz. 2 tane kolumuzu da hazırlıyoruz. Kolumuzu birleştirdiğimiz zaman bakın şu ön kısmı, kolumuzun şurada bir parmak gibi bir görüntüsü var. Onu bize doğru bakması gerekiyor. Öne doğru. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Umarım anlatabildim tekrar. Şu uç kısımları var. Onlar öne doğru bakacak bize. Şimdi öncelikle vücudumuz öne bakıyor. Şu kolumuzun uç kısmı bize bakıyor. Ve 4 tane sık iğne koldan birleştireceğiz. Bir sık iğne koldan aldım ama şu yan ilmekleri de alacağım ben. Siz isterseniz direkt her ilmekten alarak örebilirsiniz ama ben şu yan kısımları da almak istiyorum. Çünkü yani sanki oradan kopuyormuş gibi görüntü oluyor. O yüzden sevmiyorum. Tekrar söylüyorum. Şimdi yan kısmındaki ilmeği aldım. Birinci ilmeği sırt vücut kısmından alıyorum. Çıkardım. Örmüyorum. Şu biraz gevşek kalmış. Biraz sıkıştırmam gerekiyor. Tekrar koldan yan ilmeği alıyorum. Şuradaki. Sonra vücuttaki birinci ilmekten ipimi çıkarıyorum, örmüyorum. Şimdi koldan birinci ilmeği alıyorum. Aynı yere batacağım. Vücudun demen batırdığım yere batıyorum, çıkarıyorum. Tığımda 3 ilmek var, birlikte örüyorum. Bir sık iğne bu ipinin de sıranın içine alacağım. Şimdi koldan alıyorum. Vücuttan 2 sık iğne, koldan Vücuttan 3 sık iğne. Tekrar koldan, vücuttan ama şu yan ilmeği de alacağım. O yüzden örmüyorum. Yan ilmeği alıyorum. Şuradan aynı yere batırıyorum. Çıkardım. 3 ilmeğim var tığın üzerine birlikte örerek birinci kolumuzu birleştirme yaptık. 4 sık iğne örerek. Şimdi kollarımızı birleştirme yaptığımız zaman da yan kısmına gelmesi gerekiyor. Bakın şu şekilde düzgün olması gerekiyor. Olur da sizin ilmeğiniz kaydıysa o zaman ilmeklerinizi ona göre ayarlayın. Yani şu hizaya gelecek şekilde. 4 sık iğnemi ördüm. Kol şu ön kısmına bakıyor. Devam ediyoruz örmeye. Sırt kısmından 4 tane sık iğne örüyoruz. Şimdi nerede benim ilk ilmeğim? Şurada. 1, 2, 3 ve 4. 4 sık iğnemi ördüm. Şimdi ikinci kolunu alıyorum. Tekrar 4 sık iğne koldan öreceğim. Kol yine karışmasın aklınız. Şu uç kısmı oyuncağın ön kısmına bakacak. Tekrar 4 sık iğne koldan öreceğiz. Tekrar ben yan ilmeği alıyorum. Vücuttan batıracağım. Şuradan bulmaya çalışıyorum. Çıkardım, örmedim. Birinci ilmeği alıyorum. Aynı yere batırdım, çıkardım, birlikte ördüm. Bir sık iğne. Tekrar koldan, vücuttan 2 sık iğne, koldan, vücuttan 3 sık iğne ve son koldan, vücuttan 4 ama yarım ilmeği de alacağım. Şuradaki ilmek yandaki ve aynı yere batırıyorum. Ve bu şekilde 4 sık iğne örerek ikinci kolumu birleştirdim ama sıramız bitmedi. Şimdi ön kısmında daha 6 tane ilmeğimiz var. 6 tane sık iğne örelim. Şu ipi de sıranın içine almayı unutmayın. Bu kol ipidir. Koldan kalmış. Bir sık iğne, 2, tekrar yerleştiriyorum. 3, 4, 5 ve son 6. 6 sık iğnemi ön kısmından ördüm. Şu an bizde toplam 18 ilmeğimiz var ve 39. sıramıza geçiyoruz. Bu kırmızı iple ördüğümüz son sıramız olacak. 39. sırada azaltma yaparak devam edeceğiz. Şu ilmeklerimi almaya çalışıyorum. 39. sırada bir sık iğne, bir azaltma. Toplam 6 kez tekrarlayın sıra sonuna kadar ve 12 ilmeğimiz olacak. Tekrar söylüyorum. Bir sık iğne, bir azaltma, 6 kez tekrarlıyoruz.
Ve son 39. sıramı bitirdim. Kırmızı iple artık burada işimiz bitiyor. Artık krem ipe değişim yapacağız. Kırmızı ipi koparabiliriz. Krem ipi alıyoruz. Tekrar söylüyorum, krem renginde olacak, beyaz olmayacak. Çünkü sakalı da beyaz olunca hiç güzel olmaz. O yüzden muhakkak yüz kısmına muhakkak krem ipi kullanın. Şimdi son sıramızı 39. Sırayı ördük. 40. sıraya geçiyoruz. Krem iple örmeye devam edeceğiz. 40. sırada 12 tane sık iğne öreceğiz ama ilmeğin arka duvarından öreceğiz. Öncelikle ip değişimi yapacağız. Bakın son yaptığımız azaltmada ilmeğimizi gevşetiyoruz. Şurada iki tane ilmeğimiz var. Krem ipimize, krem rengindeki ipe, ten rengine de diyebiliriz, krem diyoruz ama ten rengi daha çok. Şimdi buradan değişimimizi yapmış olduk. Değişimimizi yaptık. Bu ipleri de aralarında bağlayabiliriz. Bu şekilde ve örmeye devam ediyoruz. Daha da yakınlaştırıyorum ama şuradan üstten alıyoruz. Çok zor. <laughs> Üstten ilmeğin arka duvarını aldım. Şu ipleri de içine yerleştireceğim. 12 tane sık iğne öreceğim. Bir sık iğne. Tekrar ilmeğin arka duvarından alıyorum. Şuradan. Olmuyor kızlar. <laughs> Çünkü biraz büyüdü oyuncak. Ondan dolayı kameranın içine sığmıyor. Biraz yükseltmem mi gerekiyor bilmiyorum. Bakalım. Tekrar sıranın içine aldım. 2 sık iğne. Bu sırayı bitirdikten sonra boncuk elyafımızı yeteri kadar doldurmamız gerekiyor. Daha sonra çünkü artık baş kısmını örmeye geçeceğiz. Bu biraz boyun kısmı oluyor. Devam ediyoruz. İlmeğin ön duvarlarından örmeye sıra sonuna kadar dikkatli örün ki çünkü ön duvarını da almayın. İlmeğin ön duvarlarından artık sonra şu beyaz kısımları yapacağız. O yüzden ilmeklerin ön duvarı bize lazım. Şimdi tekrar batırıyorum. Sıra sonuna kadar her ilmeğin arka duvarından sık iğne örüyoruz. Toplam 12 sık iğne. Burada boyun kısım oluşmuş olacak. İlmekleri de almakta zorlanıyorum açıkçası. Bu kadar yeterli. Şunları yerleştirmek istiyorum. Örmeye devam ediyoruz. Ve son 2 tane ilmeğim kaldı. 11 ve 12. Şimdi 40. sıramızı bitirdik. İlmeklerin arka duvarından örerek 12 ilmeğimiz var. 41. sıraya geçiyoruz. Boyun kısmını oluşturmaya devam ediyoruz. Tekrar 41. sırada 12 tane sık iğne örün. 41. sıramı bitirdim. 12 ilmeğimiz var. 42. sıraya geçiyoruz. Artık baş kısmını örmeye başlayacağız. 42. sırada her ilmeğe çift batacağız.
Bir ilmeğe iki tane sık iğne örüyoruz. Bir tane çift. Tekrar sıradaki ilmeğe çift batıyoruz. İki tane. Ve her ilmeğe dediğim gibi sıra sonuna kadar çift batarak devam ediyorsunuz. Toplam 12 tane arttırma yapmamız gerekiyor ve sıra sonunda 24 tane ilmeğimiz olacak. Ve 42. Sıramızı bitirdik. Sürekli arttırma yaptık. Şu an 24 tane ilmeğimiz var. Ve şimdi ara veriyoruz. Niye? Şimdi kaftanın alt kısmını şu beyaz iple örmemiz gerekiyor. Bunun için arka kısmından başlamak istiyorum. Çevirdim oyuncağımı. Bu şekilde çeviriyoruz kaftanımızı. Beyaz ipimizi alıyoruz. Orta kısmından ilmekten batırıyorum. Çok kısa bırakmayın çünkü saklamamız gerekecek daha sonra. Çıkardım. Ve bir tane zincir çekiyorum. Çektik. Şimdi zincirimizi çektik. Bu ipi çekiyorum. Ve etrafını tekli trabzan yaparak devam ediyoruz. Her ilmeğe tekli trabzan örmemiz gerekiyor ama sıkı örmüyoruz. Burada nasıl gevşek ördüysek aynı şekilde gevşek örmemiz gerekiyor. İlmeğimi doluyorum. Sıradaki, nerede sıradaki ilmek? Şurada batırdım ve tekli trabzan ördüm. Kaydı. Batırdık. Tekli trabzan. Tekrar ipimi doladım, ilmeğe batırdım, çıkardım. Tekli trabzan. Ve söylediğim gibi etrafını her ilmeğe birer tekli trabzan örüyoruz ama sıkı örmüyoruz. Çok çok gevşek örüyoruz ki bakın bu şekilde güzel olsun. Umarım anlaşılmış. Tamamen etrafını örün. Her ilmeğe tekli trabzan. Bu kaftanın alt kısmını bu şekilde çevirerek örmeye devam ediyorsunuz. Ve etrafını ördüm. İpimizi artık birleştirme yapmamız gerekiyor. İpimi koparıyorum. Şurada birinci ilmekten batırarak ipten çıkartıyoruz. Ve çıkarttık. Bu iki ipi bağlayabiliriz. Bağladık. Şimdi bunları şu sıranın içine alabiliriz. Bu şekilde buradan ipleri alacağım. Çekiyorum. Zaten dağılmadığı için bir sorun çıkmaz. Evet. Şuradan biraz daha alacağım. Ve tekrar burada bunları bağlayacağım. Bağlayıp keseceğim. Çünkü dediğim gibi bunlar dağılmadığı, sökülmediğinden dolayı bir sıkıntı olmuyor. Bağladım ve buradan keseceğim. Şuradan birazcık.
Ve sıranın içine sakladım. Ve alt kısmını bitirmiş olduk. Bakın çok güzel oldu. Şimdi ne kaldı bizde? Şu boyun kısmını da yapalım. Çünkü daha sonra o ipi saklamaktan yine zorlanacağız. O yüzden bence onu da yapalım. Şu kısmı zaten dikileceği için onu ayrı öreriz. Şuradaki yaka kısmı aynı şekilde ilmeklerin arka duvarından almıştık şu krem rengini. Ön duvarı bakın şurada çizgi olarak oluşmuştur. Buradan batırıyorum. Beyaz ipimi aldım. Çıkartmak istiyorum. Biraz zor oluyor ama bir tane zincir. Ve şu kaftanın alt kısmında ördüğümüz gibi aynı şekilde bu boyun kısmını da yapacağız. Tekli trabzanı etrafını her ilmeğe tek bir tane tekli trabzan öreceğiz. Biraz almakta zorlanıyorum ben. Nerede? Şuradan ipimi çıkardım ve tekli trabzan ördüm. Tekrar sıradaki ilmeğe batırdım ve tekli trabzan ördüm. Ve sürekli tekli trabzan örerek etrafını örüyoruz. Daha sonra iplerimizi saklarız. Etrafını ördüm, bitirdim. Şimdi bunu sabitleştireceğiz. İlmek kaydırma yapalım. İlmekler pek gözükmüyor. O yüzden fark etmez. Herhangi bir ilmekten alarak kaydırmanızı yapın. Çok uzuna ihtiyacımız yok. Çıkarttım. Bunları aralarında bağlayacağım. Ve şu boyun kısmından içe doğru çıkartacağım. Üstten çıkartıyorum. Bunu da çıkarttım. Bunları burada da bağlamak istiyorum. Ve boyun kısmı da hazır. Artık sadece başını öreceğiz. Ama bugünlük bu kadar. Evet, kaftanını bitirdik, vücudunu bitirdik, kollarını, ellerini ördük. Yani vücuda ördük, bitirdik. Yani bitmiş sayılır. Artık ileriki videolarda devam edeceğiz. Herkesin ellerine, emeklerine sağlık. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğeni koymayı, yorum yazmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorum kısmında yazarsanız cevaplarım. Ve ileriki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.